İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından afet bölgelerinde görevlendirilen Elazığlı Kaymakam Murat Atıcı başarılı çalışmalarıyla gündeme geliyor.
Kastamonu ili Bozkurt Kaymakamı Elazığlı Murat Atıcı, Kanal 23'ü ziyaret etti. Afet tecrübesi olan önce Giresun Dereli, Artvin Arhavi ve son olarak Kastamonu Bozkurt ilçesinde görev yapan Kaymakam Murat Atıcı, başarılı çalışmalarıyla gündeme geliyor.
Biz Elazığ depreminde yaklaşık 2-2,5 ay boyunca ilk akut süreçte çalıştık. O sırada Kemaliye Kaymakamıydım. Akabinde Giresun Dereli'de yaşanan büyük sel afetinde Sayın Bakanımızın emirleriyle Dereli'ye geçtik. Biz Dereli'deki afet sürecinde şunu gördük. Dedik ki herhalde bundan daha büyük bir sel afeti olmaz. Akabinde hemen Arhavi'de, Doğu Karadeniz'de sel afetiyle karşılaştık. Orada görevlendirildim. Tabii ama Dereli'nin yerleşik kaymakamıydım. Yaklaşık bir yıl süreç içerisinde hem konutlar hem dükkanların yapımı, altyapıların yenilenmesi ve bunun akabinde işte tabii diğer yerlerde bir yandan İzmir depremi oldu, yangınlar oldu. Buralarda ben bulunmadım ama Dereli'deki çalışmalarda bulundum ve Doğu Karadeniz sel afeti de olunca Bozkurt'a çağrıldım. Yine koordinatör olarak gitmiştik ama afet tecrübelerinden dolayı Sayın Bakanımızın emirleriyle Bozkurt Kaymakamı oldum. Şöyle diyeyim, Bozkurt'ta çok acı günler geçirdik. Yani 72 tane vatandaşımız sadece Bozkurt'ta vefat etti. Yaklaşık 60 bin kamyon malzemeyi Bozkurt merkezden çektik. O süreçte bütün Elazığlı hemşerilerim, Arif Çakmağımızdan tutun, Kanal 23 ailesi, Kanal E ailesi, diğer yani Elazığ'ımızın tamamı, öyle diyeyim. Yani hiçbir ayrım gözetmeksizin aradılar, geçmiş olsun dileklerini ilettiler. Muhtarlarımızdan yanımıza gelenler oldu. Mesela Dereli'de ilk beni ziyaret eden Arif Çakmak ve bir Elazığlı hemşehrimizle beraber gelmişlerdi. Bunlar bizi mutlu etti. Tabii biz Elazığlı olmanın avantajını her yerde yaşıyoruz. Ben bunu açık söyleyeyim. Sayın Bakanlarımız da Elazığlıları ayrıyeten ayrı bir sevgileri var. Bizim devletimizin her noktasına aşığız ama tabii Elazığ'ımıza kara sevdayız. Ben bir Elazığ fanatiyim. 8 aydır gelmemiştim. Nasip oldu Ramazan'da işte çok özlemiştik ailemizi, hemşerilerimizi, arkadaşlarımızı. O yüzden şimdi Elazığ'dayım. İnşallah bayram sonuna kadar kalıp çalışmaya, ilçemize dönüp devam edeceğiz. Elazığ'ımızı çok gelişmiş gördüm, açık söyleyeyim. Yani 20 binin üstünde konut yapılmış. Elazığ'da navigasyonla bir yere gideceğimi düşünemezdim. Birkaç taziye ziyaretinde bulundum daha önceden katılamadığım için. Navigasyonla evimi buldum, öyle diyeyim. İnşallah Elazığ'ımız her şeyin en iyisine layık. Vatandaşlarımız her şeyin en güzeline layık. Bizler de nacizane bürokrat olarak birçok Elazığlı gibi sahada vatanımıza, milletimize yararlı işler yapmak istiyoruz.